Arkadaşlar, bana hibrit arabaların nasıl çalıştığını, mantığını anlatır mısınız diye çok sordunuz. Ben de size şimdi bugün hibrit motorlu bir arabanın nasıl çalıştığını ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Hibrit demek melez demek arkadaşlar. Hem benzin hem de elektriğin bir arada kullanılması mantığına dayanıyor. Ben şu an Toyota Chr Hibrit 1.8 motor 2021 model bir araba kullanıyorum. Bu arabanın çalışma mantığını gelin şimdi yakından birlikte izleyelim. Hibrit arabanın çalışma mantığını şu an bu ekrandan anlatıyorum arkadaşlar size. Bu görmüş olduğunuz benzinli motor, bu elektrikli motor, bu da akümüz. Benzin eğer enerjiye ihtiyaç duyduğunda arabaya güç veriyor. Mesela şu an yapalım. Gördünüz mü? Hıza bastım ve kırmızı olan benzinli motor devreye girdi. Ayağımı şu gazdan çekeceğim. Gördüğünüz gibi pili elektrikli motor doldurmaya devam ediyor. Yani tekerlerden gelen gücü pile aktarıyor. Performansa ihtiyacım olduğunda şu an gördüğünüz gibi sarı ekran, sarı oklar tekerleri döndürmeye yardımcı oluyor. Eğer tekrar pile güç lazım olduğunda, dolması gerektiğinde benzinli motor destek oluyor. Yani birbirini beslemeli bir şekilde çalışıyor. Hibritin mantığı elektrikle benzinin arabada birlikte kullanılması mantığına dayanıyor. Böylece uzun yolda şehir içi trafiğinde 8 litre, 9 litre, 10 litre yakacağınız yerde siz 4.2, 3.9 litre yakıt tüketmiş oluyorsunuz. Üstelik 1.8 motor hacmindeki bir arabayla, SUV bir arabayla bunu yapıyorsunuz. Mantık buna dayanıyor. Arabam yolculuk boyunca ne kadar yakmış şimdi ona bakalım arkadaşlar. Şu an kapattım. Gördüğünüz gibi %78 elektrikle gelmişim. Toplam 14 kilometrelik yol yapmışım. 100 kilometrede 3.1 litre yakıt tüketimim olmuş. Toplam 32 dakikalıkta yol yapmışım. Siz bu kilometreden hibrit arabaların ne kadar yaktığını kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Ben şu an elektriğe geçmek için erken olduğunu düşünüyorum. Eğer elektrikli arabaların bataryaları 1000 kilometre menzil sunarlarsa ben de elektrikli arabalara geçmeyi düşünüyorum. Ama şu an birinci tercihim hibrit arabalar ve çok memnunum. Şarj etme derdi de yok. Yolda hiçbir zaman kalma derdiniz de yok. Ve fiyatları da elektrikli arabalara göre gayet makul. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize, sevdiklerinize, arabanıza ve değer verdiğiniz ne varsa hepsine çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.